Efendim mutlu günler diliyoruz. Takvimler yirmi bir Nisan'ı gösteriyor. Günlerden Salı, Yazı İşleri programı ile sizlerle birlikteyiz. Covid on dokuz salgınını konuşmaya devam ediyoruz. Her gün olduğu gibi maalesef e, salgın hızla yayılmaya devam ediyor. Şu ana kadar dünyada e, gelinen vaka sayısı iki buçuk milyona uğradığını söyleyebiliriz koronavirüs salgınının ve yüz yetmiş bin bandında da bir ölüm gerçekleştiğini ifade edelim. Tabii Türkiye'de de on bir Mart'tan bu yana salgına yönelik mücadele ciddi anlamda devam ediyor. Son yapılan açıklamalarda da Türkiye'de şu an onaylanmış doksan bin dokuz yüz seksen vaka olduğunu söyleyelim ve on üç bin dört yüz otuz kişinin iyileştiğini ifade edelim. iki bin yüz kırk kişinin de hayatını kaybettiğini ifade edelim efendim. Kerem Akyıl bizlerle birlikte, Anadolu Gazetesi köşe yazarı.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz. Bütün dünyada olduğu gibi bizim de tek bir gündem maddemiz var. O da salgın.
Ve o
Ee, salgınla uğraşıyoruz hem bireysel olarak hem de gazeteci olarak.
salgını konuşmaya da devam ediyoruz elbette.
Evet.
Şimdi oranları değerlendirmek istiyorum ben. Şimdi dünya geneline baktığımız zaman iki buçuk milyon kişiye uğradı dedik. Tabii altı yüz elli bin üzerinde de bir iyileşen hasta olduğunu görüyoruz. Türkiye'de de bununla ilgili ciddi çalışmalar var. Şimdi Türkiye'yi diğer ülkelere göre değerlendirecek olursak ölüm oranının biraz daha altlarda olduğunu görüyoruz.
Evet.
Nasıl görüyorsunuz buradaki çalışmaları ve ülkeleri kıyaslayacak olursak Türkiye?
Şimdi burada ülkeleri birbirleriyle nüfuslarına göre mukayese etmek lazım.
Hı hı.
Yani mesela Türkiye ile oturup da e, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni mukayese edemezsin. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne haksızlık olur. Nüfusu çok düşük. İşte bizim, e, bizim bize yakın nüfusu olan ülkeler, işte çevremizde İran, Almanya, Fransa, İspanya, İtalya ve İngiltere gibi ülkeler. Bunların kimisinin nüfusu bizden biraz daha fazla, kimisinin biraz daha az. Üç aşağı beş yukarı aynı kalabalıklıkta büyük nüfusu olan ülkeleriz biz. Ve bu ülkelere baktığımız zaman da en az ölümün Türkiye'de olduğunu görüyoruz. Türkiye'de iki bin on yedi vatandaşımız maalesef hayatını kaybetmiş. Ama mesela İran'a baktığımız zaman beş bin iki yüz dokuz kişinin öldüğünü görüyoruz.
Evet.
Avrupa'da durum daha kötü. Almanya nispeten iyi, dört bin altı yüz kırk iki kişi ölmüş Almanya'da. Ama mesela Fransa'da on dokuz bin yedi yüz on sekiz kişi hayatını kaybetmiş. İspanya'da yirmi bin sekiz yüz elli iki, İtalya'da on altı bin altmış ve en çok da İtalya'da ölüm olmuş Avrupa'da yirmi üç bin altı yüz altmış e, İtalyan vatandaşı hayatını kaybetmiş. Şimdi Türkiye'deki rakamı hatırlatayım, iki bin on yedi. Yani biz onda biri kadar, İtalya'nın mesela on ikide biri, Almanya'nın yarısı, işte İspanya'nın yirmide biri falan gibi, onda biri gibi rakamlar var.
Şimdi de şöyle bir şey var.
Yani Türkiye'deki ölüm oranı düşük bunlara göre. Bunun tabii çeşitli sebepleri var. E, nedir bu sebepler? En başta bizdeki sağlık sisteminin Avrupa'dakine göre daha iyi olması. E, bir de hastalık bize geç girdi. Şimdi bunu da unutmayalım. Mesela İtalya'ya iki hafta önce geldi. Şimdi bizde iki bin on yedi ölüm rakamı ama iki hafta sonra bu rakam tabii ki artacak. Hepimiz farkındayız bunun. E, fakat İtalya bizden iki hafta önce hastalığı kapmasına rağmen yirmi üç bin altı yüz altmış ölüm olmuş. İki hafta sonra bizdeki ölüm sayısı böyle olmayacak. Yani üç bin olacak. Belki üç bini biraz geçecek. Yani sonuç olarak e, biz onlar hastalığı bizden daha önce kapmış ve daha uzun süre hastalık illetine maruz kalmış olmalarına rağmen elde ettikleri neticeler Türkiye'nin elde ettiği başarının yanında çok e, küçük kalıyor. Burada da kendi hükümetimizi tebrik ediyoruz tabii. Kendi sağlık sistemimizin başarısını görüyoruz. Tabii en sağlık sistemi, sistemin başında doktorlar var, sağlıkçılar var. Onların bireysel tabii başarıları da çok önemli. Yani en güzel sistemi bile getirseniz kötü doktorlarınız, kötü hasta bakıcılarınız olursa zaten işler yürümez. Burada tabii sağlıkçılarımıza da ayrıca bir teşekkür bir kere daha borç biliyorum ben.
Evet, şimdi de Çin normale döndü ama tüm dünyayı eve kapattı.
Çin normale döndü. <laughs> Evet, Çin'de de mesela Çin çok başarılı.
Bir de öyle bir durum var.
bir buçuk milyar nüfusu var ve dört bin altı yüz otuz iki kayıtlı ölüm var.
Evet.
Yani mesela Çin'in de çok başarılı olduğunu görüyoruz. Çin başarılı, Güney Kore başarılı, Avrupa'da Almanya başarılı. Biz de çok başarılı bir ülkeyiz. Yani dünya üzerinde başarılı ülkeleri say desen, yani en başarılısı hangisidir onu söylemek, yani neye göre en başarılı? O biraz sübjektif bir soru.
Hı hı.
Cevabı da o yüzden sübjektif olur. Ama en başarılılardan biri dediğimiz zaman kesinlikle Türkiye bu listede tepelerde bulunur. Hak ettiğimiz bir yerdir orada.
Evet, Avrupa'ya baktığımız zaman e, buraya göre çökmüş vaziyette olduğunu görüyoruz sağlık sisteminden özellikle, ama Amerika'da çok dikkat çekiyor bu anlamda.
Evet. Amerika zaten Amerika'daki ölüm sayısı korkunç. kırk bin altı yüz seksen üç şu anda Amerika'daki ölüm sayısı. Hatta Beyaz Saray'ın e, sağlık e, masasından bir açıklama geldi. Ölü sayısının yüz bin ile iki yüz kırk bin arasında olacağı öngörüldü kriz bittiği zaman ki yüz bin falan olmaz, o iki yüz kırk bini de belki geçebilir, çeyrek milyon eder bu ölü sayısı. Çünkü daha şimdiden kırk bin altı yüz kişi ölmüş.
Ki zaten tabii tabii.
Ve Amerika'ya hastalık bizden geç girdi. Bizden geç girdi. Buna rağmen korkunç bir şey.
Ya iki buçuk milyon vakanın zaten yedi yüz bine yakını Amerika'da şu an.
Tabii şimdi burada ama Amerika'daki sağlık sisteminin ve genel sistemin başarısızlığı var.
E nerede kaldı güç?
Şimdi güç güçlü tabii. Adamların on üç tane uçak gemisi var. Bilmem kaç tane sayılarını bilmediğim.
İşte savunmada güç ama sağlıkta.
Ekonomide de güçlüler. Dünyadaki paranın yüzde yetmişi Amerikan doları falan. Yani şimdi oturup da ben Amerika'ya zayıf demem.
Bu mümkün değil ama burada sınıfta kalır. Rezil oldular hatta burada. Ve bu bedelini de kendi vatandaşlarının canıyla ödüyorlar. Kötü bir şey yani bu. Oturup da hani Amerika bir savaşta kaybetse ya da bir ekonomik kriz olsa belki böyle için için hoşumuza da gidebilir. Pek evlat olsa sevilen bir ülke değil çünkü Amerika. Ama hani kırk bin altı yüz seksen üç kişi ölünce de buna tabii ki oturup sevinemeyiz yani bu.
Evet.
Üzücü bir şey bu. Amerika'daki sıkıntının en, en önemli sebebi oradaki sağlık sisteminin çok fazla kapitalizme endekslenmiş olması. Bizdeki sağlık sistemi insan odaklı. Onlardaki sağlık sistemi ise şirket odaklı. Ve Amerikalılar baştan dediler ki sigortası olmayanları koronavirüs tedavisi etmeyelim dediler. Niye? Çünkü sigortası yok. Ben diyor para ödemişim diyor sigorta kurumuna diyor Amerikalı. Namuslu vatandaşım parasını ödemişim diyor. Benim paramla sigortası olmayan adama bakacaksınız. Olmaz öyle şey dediler. Ve sigortası olmayanları hastalıkta tedavi etmediler. Ama o fakir olan insanların hastalığı zenginlere de geçti işte.
Evet.
Toplum içerisinde olduklarını unuttular. Çok bireysel düşündüler tipik Amerikalı refleksiyle. Hatanın en büyüğü o oldu. Yoksa Amerika'daki sağlık sistemi bizden daha kötü ama yine de kırk bin altı yüz ölüm olmazdı. Daha az olurdu yani. Bir de parası olmayanları tedavi etmemeye kalktılar. İşte orada zaten en büyük hatayı yaptılar.
Evet, devam edelim. Şimdi ilk haberimizi izleyelim. Şimdi Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan dün e, kabine toplantısı sonrası kameraların karşısına geçmiş ve açıklamalarda bulunmuştu.
İzleyelim.
Tabii alınan sıkı tedbirler var. Bunlara yapılan ilave tedbirler var. Hafta sonu sokağa çıkma yasağı getirilmişti. İki haftadan bu yana uygulanıyor. Sokağa çıkma yasağına iki gün daha ilave edildi ve belki de yirmi üç Nisan olması hasebiyle dört güne çıkarıldı. yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş ve yirmi altı Nisan tarihlerinde sokağa çıkma yasağının olduğunu duyurdu Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan. Önce görüntüleri izleyelim efendim. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen kabine toplantısı sonrası açıklamalarda bulundu. Önce bu salgının üstesinden hep birlikte geleceğiz dedi.
Unutmayınız, bu salgının üstesinden ancak seksen üç milyon hep birlikte hareket edersek gelebiliriz. Birliğimize, beraberliğimize, kardeşliğimize sarıldığımız ölçüde geleceğimize güvenle bakabiliriz. Türkiye'den başka ülkemiz, bu topraklardan başka vatanımız, bu milletten başka sinesine sığındığımız, sığınacağımız ve hizmet edeceğimiz halk yoktur.
Ardından dört gün süreyle sokağa çıkma yasağı uygulanacağını duyurdu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kabine toplantısı ardından yaptığı açıklamayla yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan tarihlerinde sokağa çıkma kısıtlaması olacağını duyurdu.
Evet, detaylar bu şekilde.
Evet.
Şimdi ülke geneline baktığımız zaman genel anlamda alınan sıkı tedbirlere yönelik bir o yelpazede değerlendirirsek ardından gelen sokağa çıkma yasakları ne kadar etkili oldu diyebiliriz?
Şimdi bu yasaklı önlemler, çeşitli önlemler var. İşte karantinaya almak var, sosyal mesafelenme var ya da ne demekse bireysel mesafelenme tercih ediyorum ben. İşte hijyen kurallarına uymak var, sokağa çıkma yasağı var. Yani bunlar koronavirüse karşı bizim aldığımız önlemler ve hiçbirisine tek başına yeterli olur diye düşünmemek lazım. Bunların bir bütününe bakmak lazım. Ama sokağa çıkma yasağı bunlar içerisinde en etkili olanlardan. Çünkü sokağa çıkma yasağı olduğu zaman ister istemez izolasyon sağlanmış oluyor. Ee, bu uygulamayı genişletmek, yani çok istesek de yapamayız. Çünkü bir de ekonomiyi de düşünmek mecburiyetindeyiz. Şimdi dünyada iki farklı yöntem var bu hastalıkla mücadele etmede. Biri tam izolasyon. İşte herkes izole olacak, birbirinden uzak duracak. İkincisi de sürü bağışıklığı denilen bir mantık var. İngiltere bunu mesela bir baştan yapmaya kalktı, sonra hemen pişman oldular, geri gittiler. Şimdi bulaşıcı hastalıklarda sürünün, yani toplumun e, o hastalıktan enfekte olma oranı vardır. Mesela kızamık çok tehlikeli bir hastalık. Bir kişi kızamık olduğu zaman on yedi kişiye bunu bulaştırabilirmiş. Ama koronavirüste bu rakam, bakıyorum notlarıma, iki nokta yirmi beş. Yani işte iki kişi dört buçuk beş kişiye bulaştırıyor. Daha az bulaştırıyor koronavirüste. Şimdi bu hesaba göre toplumun kızamığa bağışık olması için yüzde doksanının kızamık virüsüne bir şekilde bulaşması gerekir. Fakat bunu bekleyemezsin. Çünkü çok öldürücü bir hastalık. İşte o yüzden aşı yapıyorsun. Yani aslında aşı yaparak sen toplumu sanki hasta olmuş gibi bağışık hale getiriyorsun. Şimdi bizim koronavirüsle ilgili aşımız yok. Dolayısıyla toplumun hasta olmasını beklememiz mi gerekir? Yine rakamlara göre anlayamadım.
Bunu yapanlar var mı? Bunu yapanlar şu an İngiltere'de.
Yok, vazgeçti İngilizler. Baktılar çok pişman oldular, vazgeçtiler. Yapılacak bir iş değil çünkü. Şimdi anlatıyorum sebebini. E, toplumun bağışıklık kazanması için yüzde ellisinin bu hastalıktan, bu virüsten bir şekilde muhatap olması gerekiyor imiş yapılan hesaplara göre. Şimdi çok öldürücü bir hastalık koronavirüs. Yani siz aman canım bulaşıversin herkese yüzde ellisine dediğiniz zaman nüfusunuz korkunç derecede azalır. Yani çok büyük bir risktir bu.
Evet.
İngilizler baştan zannettiler ki hapşuruk, öksürük gibi gelecek geçecek bu. Hastalığı ciddiye almadılar. Sonra çok ölümcül olduğunu görünce vazgeçtiler. Çabuk toparladı İngilizler. Buna rağmen işte on altı bin ölüm var. Nüfusu bizimle aynı İngiltere'nin. Üçe, hatta biraz daha bile küçük. Yani bizim bunu bekleyecek, toplum hastalansın, sürü bağışıklığı olsun diyecek lüksümüz yok. Aşı gelene kadar mecburen bu önlemleri alacağız. Şimdi dünyada hiçbir ülke tam izolasyon yapmıyor. Çünkü tam izolasyon yaptığınız anda ekonominiz çöker. Ee, sürü bağışıklığını da yapamıyorsun. Dolayısıyla ikisinin ortasında bir çözüm arıyorsun. Yani devletleri yönetenler bir satranç oynuyorlar. Ee, biraz ondan, biraz bundan, biraz izolasyon, biraz sürü bağışıklığı.
Hı hı.
Bir orta yol bulmaya çalışıyorlar. Bu işin sihirli bir formülü yok.
Evet.
Burada ülkeleri yöneten hükümetlerin Beş, becerileri var. Ve toplumun da becerisi var tabii. E, çünkü mesela İtalya'da da hükümet baştan kötü gitmedi. İtalyan halkı bilinçsiz davrandı orada. Toplumun da bilinçli olması lazım. E, bir, bir orta yol bulmak gerekiyor. İşte bizim hükümetimizde işte önce sokağa çıkma yasağı ilan etmedi. Sonra hafta sonu ilan etti. E şimdi o dört güne yayıldı ki tam yani ilk iki günü bir kısıtlama şeklinde olacak. Tam bir yasak şeklinde olmayacak. Yani mecburen bu yasağı çıkartmak zorunda kaldık. Ekonomimizin çok kötü etkileneceğini bilmemize rağmen. İşte devamlı bir orta yol bulmaya çalışıyoruz.
Evet.
Aslında fena da değil. Yani başarılıyız. Genel olarak başarılıyız. Bu hükümetin de tabii yüzde yüz başarılı değil. Öyle bir şey, kusursuzluk diye bir şey yok. Mutlaka hataları var. Ama genel olarak sağlıkla müca- sağlık konusunda başarılı gidiyoruz. Tahtaya vuralım. Aman nazar değmesin diyelim.
Öyle diyelim. Ee, ilk hafta sonu gelen bir yasak vardı. İlk gün geç, geç gelen bir açıklamaydı.
İki saat önce çıkarttılar. O, o, o bir skandaldı tabii yani şimdi.
Evet.
İki gün sürecek bir sokağa çıkma yasağını siz iki saat önceden açıklarsanız, yani hem hükümete olan itimadı sarsarsınız, şahsınıza olan itimadı sarsarsınız. E, akabinde de o dört haftadır, beş haftadır yaptığımız o sosyal mesafelenmeden kazandığımız kazanımların e, hepsini almış çöpe atmış olursunuz iki saatte. Oldu, yaşandı, bitti artık yani.
Şimdi bununla ilgili zararlar önümüzdeki günlerde çıkmaya başlar mı?
İki hafta sonra dediler, iki hafta sonra dediler, bir haftası geçti.
Hani hep konuşuyoruz ya. Hı hı.
Haftaya eğer ölüm oranlarında ciddi bir artış olursa,
Şu ana kadar bir pik durumu değil. Hani normal düzeyde gidiyor. Hatta yavaş yavaş aşağı seyrettiği de söyleniliyor yapılan açıklamalarda.
evet ama mesela Almanya'da da aşağı seyretti, sonra tekrar bir yukarıya çıktı. Şu ufak tefek döviz kuru gibi böyle dalgalanmalar olabiliyor. Bunları ama ciddi bir yukarı çıkma olursa eğer bir hafta sonra, o zaman biliriz ki bu iki hafta önceki, yani bundan bir hafta önceki o sokağa çıkma yasağının yanlış uygulanmasından kaynaklanır diyebiliriz.
Evet.
Ama ufak tefek dalgalanmaları ona yormalı mıyız bilemiyorum.
Evet, şimdiden sonra da yapılan açıklamalarda zaten günler öncesinden haber veriliyor.
Evet.
O yasak konusundaki tedbirlere yönelik açıklamalar. Şimdi devam edelim bir sonraki haberimizde. Ee, tabii alınan tedbirlerin yanı sıra sağlık çalışanları da özveriyle mücadelesine devam ediyor hastanelerde. Bununla ilgili yardımlarına e, bazen yardımcı kaynaklar da olabiliyor yanlarında. E, bu anlamda Eskişehir Şehir Hastanesi koronavirüsle mücadele konusunda büyük bir adım attığını ifade edelim. Bir P C R cihazı var. Bu cihaz sayesinde e, bir buçuk saatlik kadar bir zaman diliminde test yapılıyor. Aynı zamanda efendim e, virüsün bulaş riski de azalıyor. Eskişehir Şehir Hastanesi koronavirüsle mücadelede büyük bir adım attı. Hastaneye alınan ve genetik laboratuvarı içine konuşlandırılan polimeraz zincir reaksiyonu cihazı sayesinde yaklaşık bir buçuk saatte koronavirüs testleri sonuçlandırılıyor. Hastane yönetimi yaptığı bu girişimle hem zamandan kazanıyor hem de test için gelen hastalara virüs bulaşını engelliyor. Ayrıca vakaların erken tespit edilmesiyle birlikte tedavi sürecinin daha konforlu olmasını sağlıyor. Eskişehir Şehir Hastanesi Başhekimi uzman Doktor Yaşar Bildirici, cihazın ortalama günde bin ila bin iki yüz civarında test yapabilme kapasitesine sahip olduğunu belirtti.
Hastanemizde Kurulan P C R laboratuvarı şehrimizin en yüksek test kapasitesine sahip bir P C R laboratuvarı. Ortalama günde bin ile bin iki yüz arası civarında, e, test yapabilme kapasitesine sahip. E, cihaz, e, bizim genetik laboratuvarımızın içine konuşlandırıldı. Bu süreci yaklaşık biz, e, mikrobiyoloji uzmanı hekimlerimiz ve biyolog ve laboratuvar teknisyenlerimizle yürütüyoruz. Cihazımız, yani daha doğrusu laboratuvarımız yedi yirmi dört Eskişehir halkının hizmetine açıldı. E, dolayısıyla bu sürece de, e, laboratuvar olarak Eskişehir Şehir Hastanesi büyük bir katkı sağlamış oldu. Dolayısıyla daha çok test yapabileceğiz bu laboratuvar sayesinde. Vakalarımızı daha erken tespit edebileceğiz ve bu laboratuvar sayesinde vakalarımıza daha erken izole edip daha erken tedavi edebilme olanağına da kavuşmuş olacağız.
İç hastalıkları ve yoğun bakım uzmanı Doktor Serdar Efe de Covid on dokuz salgınında yurt dışındaki kötü örnekleri görünce her türlü kötü senaryoya hazırlandıklarını belirtti.
İlk e, Eskişehir'de vakalar çıkmaya başladığında e, Covid pozitif hastalarımızı yoğun bakımı gerekliliği olduğunda bizim yoğun bakımımızı ilk e, pozitif vakaları e, kabul ettik. E, burada takip etmeye başladık. Şimdi yurt dışında çok kötü örnekler görünce her türlü kötü senaryoya hazır bir şekilde diğer yoğun bakımlarımızı da hazır hale getirdik. E, yavaş yavaş hani Covid hastalığı olmayan hastalarımızı diğer yoğun bakımlarımıza taşıdık. Sonra yavaş yavaş hasta sirkülasyonu gelmeye başladı ama yurt dışındaki gibi çok şükür hani e, bize kitleyecek, e, yani yoğun bakım etkin tedavi verebilmemize engel olabilecek bir durumla karşılaşmadık. E, genelde birkaç hastamız pozitif gelip e, e, kısıtlı, yani çok az sayıda e, vefat eden hastamız oldu. Daha çok hani taburcu edip servislere geri verdik. E, bugünlerde de e, hasta sayısında bir miktar azalma var. Yani o ilk etapta e, biraz daha yoğun hastalar vardı ama şu anda daha çok servislere yatıp iyi olup çıkan hastalar var. E, çok nadiren hani haftada bir ya da iki hastayı bizim yoğun bakımımıza geliyor ve tedavilerini veriyoruz.
Evet, çok önemli projeler. Şimdi Türkiye genelinde güzel, özel çalışmalar var diyoruz da Eskişehir'de bu anlamda gerçekten özveriyle çalışıyor sağlık sistemi konusunda.
Şanslıyız. Şanslıyız Türkiye'de yaşıyoruz. Şanslıyız Eskişehir'de yaşıyoruz.
Evet, Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi'nde dün de bir haber getirmiştik. Geliştirilen bir robot vardı. O robot sayesinde işte hastalar onunla kontrol ediliyor.
Evet.
En az personelle içeriye girilip temas da en aza indiriliyor aslında.
Evet.
Güzel bir sistemdi. Bugün de şehir hastanesinden böyle sevindirici bir haber var.
Polimerez zincir reaksiyonuymuş. Ben söylemekte zorlanıyorum. Yani ne olduğunu da hiçbir bilmiyorum.
Evet.
Açık konuşmak gerekirse. O kadar yüksek teknoloji, o kadar bilimsel şeyler ki bunlar. Bizim dilimiz bile dönmüyor yani. Ama işte görüyorsunuz işte o cihazlar e, Türk halkının, Eskişehir halkının e, hizmetine sunulmuş cihazlar. Bizim dilimizin bile dönmediği cihazlar.
Tabii o bir ölçü değil de yani çok pahalı sistemler bunlar ve günde bin yüz test ortalama olarak yaptığı söyleniyor ki yani müthiş bir şey bu. Tebrik ederiz hastane yönetimini.
Evet, yani bu anlamda mücadele sadece hastalara yönelik elbette büyük bir mücadele var. E, anında müdahale var, yerinde müdahale var ve aynı zamanda teknoloji kısmında da dijital ortamda da ciddi çalışmalar yapıyor, yapılıyor Türkiye genelinde ki bununla ilgili aşı çalışmalarına da devam ediyoruz aynı zamanda.
Evet. Doğru. Evet, yalnız biz teknolojiye çok güvenmeyelim. Batılı ülkeler biraz da teknolojilerine çok güvendiler. Aslında hepimiz insanlık olarak güvendik. Şimdi mesela altı ay önce bir trafik kazası geçirmiş olsaydın, Allah saklasın, ve seni uyutsaydık, şimdi uyandırsaydık ve hiçbir şey söylemeden sokağa seni bıraksaydık Şener, insanları maskeli falan görürdün ve hani şaşırırdın ne olmuş burada diye. E, hiçbirimiz bundan altı ay önce böyle bir salgınla karşılaşacağımızı tahmin etmiyorduk.
Evet.
Bu tip salgın haberlerini orta çağdan kalan ya da ne bileyim yüz sene öncesinden kalan e, ilkel haberler gibi değerlendiriyorduk. Teknolojimiz çok gelişmiş, medeniyetimiz çok yüksek. Salgın hastalık olacak da dünyada milyonlarca kişi ölecek. Olmaz öyle şey diyorduk. Çok güveniyorduk kendimize. Fazla güvenmemek lazımmış. O yüzden teknoloji tabii çok önemli bir şey.
Evet.
Ama insanların bireysel önlemleri almaları inanın teknolojiden çok daha önemli. Ellerimizi yıkayalım, sosyal mesafelenmemizi ya da bireysel mesafelenmemizi e, muhafaza edelim. E, yetkililerin basit uyarıları var. O uyarılara uyalım. E, polimer zincir reaksiyonu cihazına da muhtaç olmayalım.
Evet. Teşekkür ediyoruz. Elbette bir olmamız, beraber olmamız lazım geliyor.
Tabii.
Sadece devletin yapmış olduğu bir yere kadar.
Bir yere kadar gider. İşte İtalya'da oldu aslında. İtalyan hükümeti, ben size söyleyeyim, çok yükleniyorlar İtalyan hükümetine. İtalyan hükümeti öyle çok büyük hata yaptı, evet hata onlarda. Ama asıl kabahat İtalyan halkındaydı orada. Hiç uymadılar.
Evet.
Şimdi uyuyorlar mecburen. Biz baştan halk olarak bu uyarıları ciddiye aldık.
Evet. Teşekkür edelim. Devam edelim bir sonraki haberimize.
Edelim.
Şimdi salgın dolayısıyla e, pek çok kesim sıkıntıya maruz kaldı. Bununla ilgili e, hükümet harekete geçti. İşte sosyal destek kampanyaları başlattı. Bu anlamda özellikle Aile ve Sosyal e, Çalışma Bakanı Bakan Zehra Zümrüt Selçuk bir açıklama yapmıştı. Son yaptığı açıklamada işte Türkiye genelinde iki nokta üç milyon haneye bin lira nakdi yardım yapıldığını ifade etti. Eskişehir'de de bu rakamın yedi bin dokuz yüz otuz beş kişi olduğunu söyleyelim efendim.
Milyonlarca vatandaşımızı daha fazla bekletmeden.
Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı Zehra Zümrüt Selçuk yaptığı yazılı açıklamada Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıkladığı ekonomik istikrar kalkanı paketi kapsamında ilk desteğin düzenli sosyal yardım alan iki milyon yüz on bir bin haneye bir ila beş Nisan arasında yapıldığını hatırlattı.
Koronavirüsle mücadele kapsamında vatandaşları destekleme amaçlı sosyal destek programının üçüncü fazdan oluştuğunu aktaran Selçuk, sosyal yardımlaşma ve dayanışma vakıflarımızda sahada ihtiyaç sahibi olarak belirlediğimiz iki nokta üç milyon haneye faz iki kapsamında biner lira nakdi yardım yapıyoruz dedi. Öte yandan Eskişehir Valiliğinden yapılan yazılı açıklamada da destek programı çerçevesinde kentte yedi bin dokuz yüz otuz beş kişiye biner lira sosyal yardım ikinci faz ödemelerinin yapıldığı belirtilerek ödemelerin Vefa Sosyal Destek Grupları tarafından vatandaşlara evlerinde teslim edildiği bildirildi. Evet, iş dünyasına yönelik yapılan destekler var, destek kredileri var, esnafa yönelik destek kredileri var.
Evet. Evet.
İşte beş bin liranın altında maaşı olan asgari ücretle geçinen kişilere destek var. Ve aynı zamanda
Nerede varmış bu destek?
destek dediğim altı ay geri ödemesiz bankaların vermiş olduğu destek kredileri diyelim biz ona.
İyi, inşallah bakalım.
Ve bunun dışında da işte e, ihtiyacı olan vatandaşlara iki nokta üç milyon haneye yapılan biner lira nakdi destek var.
Biner lira az para değil tabii. Çok para da değil ama az para da değil. Bir iş görür. Yani şimdi hükümetimizi e, sağlık konusunda dünyanın en başarılılarından biri olarak gösterdim. Hiç bila tereddüt. Ama ekonomik tedbirler konusunda da Avrupa'nın en başarısızlarından birisi olduğunu burada söylemek durumundayım. Almanya e, yedi yüz elli milyar euro bir para ayırdı koronavirüsün ekonomiye yaratacağı etkileri bertaraf etmek için. yedi yüz elli milyar euro. Altını çiziyorum. Bizde on beş milyar dolar ayrıldı. Ki on beş milyar da değil o laf aramızda. beş milyar dolar falan bir para ayırdık biz. Yani bu şimdi yedi bin dokuz yüz otuz beş aile Eskişehir'de yaklaşık sekiz bin aile diyelim. İşte biner lira bir para almışlar. iki üç hafta işlerini görür onların. Yani bin lira bin liradır. İş görür. Ama ondan sonra tekrar tekrar sıkıntılar yaşayacağız. Ve ben size bir şey söyleyeyim. Şu anda krizin sağlık boyutundayız. Yani en önemli şey canımız. Dolayısıyla hükümeti tebrik ediyoruz. Ama bu kriz bitecek. Bu kriz bittiği zaman da çok kötü bir ekonomiyle karşı karşıya kalacağız. Bunu da unutmayalım.
Evet.
Bunu da unutmayalım. Bu alınan tedbirler hani dişimizin kavuğuna yetmez. Öyle söyleyeyim ben.
Şimdi az önce dikkat çektiniz ya, e, destek kredileriyle alakalı.
Evet.
Şimdi onu ben söyleyeyim. E, kullananlar var. Ret yiyenler var. Akabinde e, elbette verilenler de var. Ama şöyle bir şey, e, beş bin, yedi bin beş yüz ve on bin şeklinde ayrılmıştı bu.
Şimdi bir de tabii
Siz hangi rakamı işte talep ediyorsanız o fiyatı, o rakamı yazıyorsunuz. O rakamı da alacaksınızdır. Yani düşündüğünüz zaman böyle. Çünkü neye ihtiyacın varsa onu kullanacaksındır. E, yedi bin beş yüz lira kullanan Kişiler şu an üç bin lira yatırıldığını söylüyor mesela.
Evet. Şimdi haklısın. Abi aslında burada mesele şu, kişilerin kaç para aldığından ziyade böyle bir geri çekilip resmin bütününe bakmak lazım. Şimdi özel bankalar kredi falan vermezler. Adamlar batmamaya çalışıyorlar şu anda. Gidin bir özel bankaya herhangi bir iş adamı olarak vermezler size kredi. Yok, mümkün değil yani.
Ya şu an özel kamu yapıyor.
Bunu ha bunu devlet, kamu bankaları veriyor. Kamu bankaları da zararına yapıyor. O zararı da yine bize ödeyeceğiz.
Kamu da, kamu da talep edileni onaylamıyor, altını veriyor.
Bunu unutuyoruz. E, e, onaylamıyor, altını veriyor. Onaylasa bile zararına veriyor. Görev zararı olarak yazıyorlar. Bunları biz yine ekonomide bize ödeyeceğiz. Bizim vergilerimiz de ödenecek. Ve yine bütçe açığı olacak daha sonradan. Şimdi ekonomiye bu şekilde bakmak lazım. Yani biraz yukarıya çıkıp genel pencereye bakmak lazım. Sen vatandaşa biner lira para verirsin ya da beşer bin lira para verirsin. O çok güzel gibi gözükür. Güzeldir de. Ama ondan sonra bir de onun geri ödemesi olur. İşte bunları düşünmüyorum. Biz hep günü kurtarmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani çok açık söyleyeyim. Koronavirüsün ekonomiye etkileriyle bu şekilde mücadele edilmez.
Maalesef.
Çok ciddi sıkıntılar bizi bekliyor. İnşallah yanılırım tabii bu arada. İnşallah aynı gemideyiz çünkü.
Maalesef günü kurtarmaya çalışıyoruz.
Evet, öyle gözüküyor yani.
Evet. Şimdi güzel bir haberimiz var.
İnşallah bir faydası olur tabii.
Son haberimiz, onunla devam edelim.
Evet.
Ee, Eskişehir'de bir market, bir esnaf. Ee, tabii veresiye defterine borcu olan isimler var. Bekliyor, düşünüyor, e, keşke gelse de hani bir an önce borçlar ödense diye. İşte bu anlamda hiç ummadık biri çıkıyor, e, dükkana geliyor. Kimliğini de gizliyor.
Bir kahraman.
Veresiye defterinde e, borcu olan kişilerin borcunu ödüyor. Bir vatandaşın da yaklaşık beş yüz lira civarında borcu varmış ki bu borçları ödüyor, ortadan kayboluyor. Bununla ilgili haberimiz var efendim, detaylara bakalım. Robin Hood bu kez Kuyubaşı mahallesinde ihtiyaç sahibi vatandaş bakkala olan borçlarını ödedi. Sosyal medyadan sürekli Robin Hood haberlerini okuduğunu, daha sonra sosyal medya hesabından bize de uğrasa şeklinde yorum yaptığını anlatan işletme sahibi Süleyman Eker, Robin Hood'un kendilerine geldiğini de söyledi.
E, sosyal medyada bu e, borcunu ödemeyenlerle alakalı bir paylaşımda bulunmuştum. Benim de işte çok e, eskilerden tanımış olduğum bir arkadaşımız, e, kendisi başka bir yerde ikamet ediyor. Onu görmüş. Ondan sonra ben de e, bir mesajlaşaraktan, yani olayın tam detaylı ala, alakalı olaraktan bilgi istedi. Ve ben de bunu kendisine paylaştım. Dedim böyle böyle e, birkaç parçada olmak üzere borcu olanlar, e, kapat, kapatamayanlar var dedim, anlattım. İşte bunlarla ilgili detaylı bilgi istedi. Ben de kendisine verdim. Ondan sonra hesap numaramı istedi. Hesap numarama da e, bu tutar kadar yaklaşık işte bin beş yüz civarındaydı. Bunu kendisi E F T geçti, kapattık. Ben de ondan sonra dedim ki ismini yazalım buraya dedim, e, bir hani bir belirti olsun dedim. O da dedi ki yok böyle bir şey yapmayalım dedi. Yani başka bir şey yazmak istersen yaz dedi, bir espri anlamında falan.
Ben de aklımdan işte bu sosyal medyada zaten sürekli görüyordum. Hatta zaten iş oradan gelmişti. Ben demiştim ya bize de kimse uğramıyor. Hani bize de uğrasa falan demiştim. O onu görmüş ve ondan etkilenmişti sanırım. Dedi ki esprisinde Robin Hood buraya da uğradı, kuyu başına uğradı dersin dedi. İşte öylelikle böyle bir gelişme oldu.
Borcunu ödeyemeyenlerin borçları ödendi, vatandaşlarsa memnun kaldı.
Herkes gelen, yani diğer müşterim hepsi bunun için duacı oluyor. Yani sanki kendisi yapmamış ama kendisi yapmış kadar duygulanıp e, çok çok hoşlarına gidiyor. Öyle, e, duygu, an, duygu dolu anlar yaşıyoruz burada yani.
Evet, ne kadar güzel. Hele hele böyle bir dönemde efsaneler de gerçek olabiliyor işte böyle iyi insanlarla.
Çok harika. Harika. E işte bu, ama bu tip insanlar bizden çıkıyor, Türkiye'den çıkıyor Şener. Yani bunu başka Müslüman ülkelerde de göremezsin bunu. Avrupa'da zaten hiç göremezsin. Amerika'da mümkün değil göremezsin. Onlar aşırı bireyseller. Bu Türkiye'de görülür. Bizim halkımızın asaletinden kaynaklanan bir şey bu. Bunu yapan kişiyi tanımıyoruz. Kendisi istemiş. Adının bilinmesini istememiş. Yani helal olsun demek diyoruz ama o bile yetersiz kalıyor. Ne diyeceğimizi şaşırıyoruz. Biz yine helal olsun diyelim. Ee, çok büyük bir iş yapmış. Yani bir insanın borçlu olması çok kötü bir şeydir. Hele ki yani bakkaldan borçlu olmak demek, demek ki kredi kartı bile yok. Ya da varmış patlamış kart. Ee, yani bir insanın borçlu olması boynunun bükük olması demektir. Bir de ailesine, çoluğuna, çocuğuna bir şeyler alıyorsun oradan. Bisküvi alıyorsun, çocuk istiyor, çikolata istiyor, gofret istiyor. İstiyor çocuk yani. İşte onları kapatması bu çok güzel bir şey yani bu. Söyleyecek bir şey bulamıyorum. İşte helal olsun de takıldık kaldık yani o helal olsun da.
İşte hele ki şöyle bir dönemde değil mi?
Bozuk plak gibi, evet. <laughs> Helal, ama başka da bir şey söyleyemiyorum yani.
Evet evet gerçekten
Gerçekten çok müthiş bir şey yani. Tebrik ederiz.
işte bizim böyle şeylere ihtiyacımız var. Böyle dönemlerde evet birlik ve beraberlik konusunda Türk milletinin üzerinde başka bir millet yoktur zaten.
Evet, evet. Türkiye'de de çok yaygınlaştı bu. Mutluyum. Evet. Türkiye'de de çok yaygınlaştı bu, bu uygulama. O yüzden de bir hayli mutluyum yani.
Çok teşekkür ediyoruz böyle güzel insanlara, güzel yürekli insanlara.
Evet.
Teşekkür ediyoruz yorumlarınızdan dolayı.
Ben teşekkür ederim.
Efendim noktalıyoruz. Günün gelişmelerini ucundan kıyısından naçizane yorumlamaya çalıştık. Görüşünceye dek esen kalın.